Siyaseten geçici olduğunu düşündüğümüz ilişkilerdeki bu gerginliğin yarım asırdan beri en az Türkiye'de olan artık bir Alman firmasından ziyade Türk firması gibi halkın hafızasında yer almış yatırımcılarımızın haksız bir şekilde burada bir eleştiriye tabi tutulması, onların bu ilişkilerden bir bedel ödemesi bizim asla düşüneceğimiz bir şey değildir. Başından beri biz şunu söylüyoruz: bizim Almanya ile ilişkilerimizin çok köklü bir geçmişi var. Dolayısıyla bu geçmişi dikkate alarak ve orada yaşayan 3,5 milyon Türk kökenli vatandaşlarımız, aynı zamanda Alman vatandaşı bir kısmı da olan insanlarımızı düşündüğümüzde Almanya ile ilişkilerin kalıcı olarak olumsuz bir şekilde seyretmesi akla ziyan bir iştir. Hem Almanya açısından hem Türkiye açısından ülkelerimize kazandıracağı hiçbir şey yok. Bunu görmemiz lazım. Bu yüzden tabii bugün Alman menşeli, Alman sermayeli Türkiye'deki şirketlerin tamamı burada yok. Ama belli başlı önemli 20'ye yakın şirket burada. Biz bütün şirketleri temsilen sizlerle bir araya geldik. Amacımız da ilk ağızdan Türkiye'de istihdam oluşturan, Türk ekonomisine gücüne güç katan şirketlerimizin beklentilerine, iki ülke arasındaki ilişkilerden kaynaklanan olumsuzlukta nasıl bakıyorlar? Sizlerden bunu anlamaya çalışacağız. İkincisi de birkaç gündür konuşulan bir konu var. Türkiye'de iş yapan Alman şirketlerine soruşturma başlatıldığı yönünde. Bu konu kesinlikle böyle bir bizim resmi kurumlarımız nezdinde böyle bir soruşturma yok. Bizim Almanya'dan beklentimiz PKK terör örgütü ve FETÖ terör örgütüyle doğrudan ilişkili veya onlara destek veren yapılara karşı daha kararlı bir tutum içerisine girmesi. Yani onlara alan açılmaması. Bunlar bu ülkenin düşmanıdır. Bu ülkenin hayrına bir faaliyet yapmıyorlar. Dolayısıyla bu örgütlere alan açılması bizi rahatsız ediyor, bizim ikili ilişkilerimizi zehirliyor. Ülkeler arasında husumet olmaz. Ülkeler arasındaki dostluk da, husumet de gelip geçicidir. Ama bunun hasar bırakmadan yönetilmesi de siyasetçilerin en önemli sorumluluğudur. Biz bu konuda İlişkilerin gerginliği tırmandırmaktan yana değiliz. Sizin bu yaşanan gelişmelerden dolayı herhangi bir zarar görmemeniz, bu gerilimin bir parçası olmamanız bizim açımızdan çok önemli. Çok açık söylüyorum, biz sizi Alman şirketi falan görmüyoruz. Biz sizi bu ülkenin şirketi olarak görüyoruz. Siz bu ülkenin kanunlarına göre çalışıyorsunuz ve bazılarınız 60 yıldan beri bu ülkede faaliyet gösteriyor.